Stars'a.
Tatile mi?
Oyuna giriyoruz. Ama ben başka bir şeye girdim arkadaşlar, bir dakika.
Tatile mi? Tatile mi gidiyoruz?
Yalnızsanız lütfen yallayın.
Yalnız değilim. Şimdi sizle bunu oynayacağız. Böyle şeylerimiz var. Bu vam-, uzay vampir köylü, yalancılar kahvesi, mikrofon bende oyunu, hayalet yakalamaca, saklambaç, tek, bingo, beyin fırtınası, çılgınlama, köstebek kim, çizim, çizi senden, çizim senden, tahmin benden, Jakaro, video odası, kırmızı ışık, yeşil ışık.
Merve'nin götü açılmış.
Burada da böyle işte şeyler var işte. Burada şeker rüya var, pembe ruh var, pembe rüya var, melek tüy var, masal melodi var, dans eden gölge var, oyunun sahibi var.
Kızım, kızım, kızım. Uyan, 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 uyan. Senin bak, sen çöp atarım. Saltan. Abla götlüğünden yüz tane sevgilim
Oyunun sahibiyle vampir köylüyle çok çevrim dışı var dedi.
Niye çektin şimdi sen onu?
Hatta gel bak, hepsi kız. Oyunun sahibi.
Ya yalgın sende. Aa, hepsi kız mı?
Kız. Yardım ihtiyacın varsa benim yardım hizmeti bölümüne.
Ne? B oyunun sahibi.
Bak görevli.
Sen bunları yanlışlıkla ya, ya, ben bakayım diye böyle yaptım. Uzay Vampir Köy'de çok çok fazla çevrim dışı olur, olursanız ya da
Yargıç. Ne bileyim ben yargıç. Bu kıza.
Efendim.
iyi.
Evet.
İyi.
Pembe rüyayı tanırsın. Arkadaşlar şimdi yani hayalet yakalamacaya gireceğiz. Ve orada neler oluyor olmadığını göstereceğiz size. Kayıtta mıyız acaba? Evet, kayıttayız. Dur. Şunu kenara alacağım.